Düşünüyorum ama tuvalette. Bugün aklımdaki soru şu. Sosyal medyada neden bu kadar vakit harcıyoruz? Yani kardeşim, tuvalete gelmişsin. İşin gücün 5 dakika. Ama çıkman en az 35 dakika. En kötüsü de ne biliyor musun? Kaydırdıkça hayatı kaçırıyorsun ama farkında bile değilsin. Ben bazen 5 dakika bakıp çıkacağım diyorum. Sonra bir story, bir reels, bir bildirim, bir yorum, ne aradığımı bilmeden sonsuz bir kaydırma içinde kayboluyorum. Sanki ekran aşağı kaydırdıkça hayatım da düzeliyor sanıyorum. Bir yandan da tuvalette yalnız kalınca hayatta kaçtığım sorunlar aklıma geliyor. Kafamda biri "Ne yapıyorsun sen hayatınla?" diyor. Ben de "Bak burada komik bir kedi videosu var" diyerek susturuyorum. Aslında tuvalet insanın en yalnız kaldığı yer ve biz o yalnızlığa dayanamadığımız için hemen telefona sarılıyoruz. Neden mi? Çünkü gerçek hayat sessiz, sorular çok ama cevaplar hemen gelmiyor. Sosyal medya öyle değil. Bir tıkla ilgi, bir kaydırmayla mutluluk. Dopamin, dopamin, dopamin. Bu ekranlar bize sahte arkadaşlıklar, sahte başarılar, sahte huzur satıyor. Ve biz de para birimi olan zamanla alıyoruz. Çünkü gerçek olanı bulmak zor. Kendinle yüzleşmek, sessizliğe duymak cesaret istiyor. Ama sonunda hep aynı gerçekle kalıyorsun. Ekranı değil, aslında kendini kaydırıyorsun. Telefonun şarjı bitince prize takabiliyorsun. Peki senin ruhunun şarjı ne zaman dolacak? Belki bu video hiçbir şeyi değiştirmez. Ama en azından bu tuvalet seansında farklı bir düşünce sifonla geçmişe gitti. Bu arada artık çıkmam lazım. Ayaklarım uyuştu.